Bismillahirrahmanirrahim. Sonsuz Nur'dan devam ediyoruz. Peygamberler dışında ismet. Meselenin bir başka yönünde ismet, peygamber olmayanlar için de söz konusu olabilir mi? Yani peygamberlerin dışında bazı seçkin insanları da Allah Celle Celaluhu günah işlemekten korur mu? Yine alimlerin çoğunluğunu teşkil eden cumhurun bu mevzudaki görüşü, peygamberlerden başkasının masum olamayacağı merkezindedir. Herkes büyük veya küçük bir günah işleyebilir. Masumiyet sadece peygamberlere hastır. Efendimizin bir hadisi de bu görüşü teyit etmektedir. Bu hadislerinde Allah Resulü şöyle buyurur. Bütün insanlar hata işlerler. Bütün insanlar hata işlerler. Hata işleyenlerin içinde en hayırlıları da tevbe edenlerdir. Ancak burada bir noktaya dikkat etmek icap eder. Bir insanın farazi ve takdiri olarak hata ve günah işleyebileceğini söylemek, onun bilfiil günah işlediği söylemek anlamına gelmez. Onun için peygamberlerin dışında insanlığa kudve ve imam olacak dini lider ve büyüklerinde Cenab-ı Hak tarafından korunabileceğini söyleyebiliriz. Bunu Şia'ya ait İmam Masum'dur düşüncesiyle de uzaktan yakından alakası yoktur. Mesela İmam Rabbani günah işleyebilir mi sorusuna hepimiz evet işleyebilir deriz. Çünkü İmam Rabbani peygamber değildir ve farazi olarak da günah işlemesi mümkündür. Fakat acaba İmam Rabbani hayatında hiç günah işlemiş midir? İşte bu soruya verilecek cevap yukarıdaki cevap olmayacaktır. Çünkü hiç kimse İmam Rabbani'nin işlediği küçük bir günahı dahi göstermeye veya ispat etmeye muktedir değildir. Demek oluyor ki zatında günah işleyebilir olmak, günah işlemiş olmak demek değildir. Cenab-ı Hak bu manada evliyayı, asfiyayı ve kendisine yakın mukarrebini de korur. Onlara da günah işletmeyebilir. Abdülkadir Geylani Hazretleri evliyanın şahı ve bütün büyüklerin sertacıdır. Allah Celle Celaluhu bu büyük İslam önderini de korumuş ve muhafaza etmiştir. Nitekim ona ait menkıbelerde şu anlatılır. Yevm-i şekte insanlar mütehayyirdirler. Acaba yarın oruç tutulacak mı, tutulmayacak mı? Gelir bunu bir veliye sorarlar. O da onlara şöyle der. Gidin bu gece Geylan'da bir çocuk dünyaya geldi. Anasına sorun, imsak vaktinden sonra eğer o çocuk süt emmişse bayram yapın. Emmemişse orucunuza devam edin. Giderler ve çocuğun anasına sorarlar. Kadın bu çocuk bugün niçin emmiyor diye hayıflanıp durmaktadır. Oradakiler ana korkma bu çocuk hasta falan değil, sen öyle bir evlat doğurdun ki o aleme baba olacak derler ve oruçlarına devam ederler. Bu bir menkıbedir ve edille-i şer'i açısından da bir kritiğe tabi tutulmamalıdır. Yine aynı zatın yalan söylememek için kendisini soyan eşkıyaya parasının yerini söylediği de rivayet edilir.
Allah kendi yolunda olanları korur, muhafaza eder, onların günaha bulaşmasına mani olur ki bir ayette şöyle denilmektedir.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Ey iman edenler! Allah'tan Celle Celaluhu sakınırsanız o size iyiyi kötüden ayırt edecek bir anlayış verir. Kötülüklerinizi örter, sizi bağışlar. Allah Celle Celaluhu büyük ve bol nimet sahibidir. Ayetten de açıkça anlaşılıyor ki takva dairesinde hareket edenlere Cenab-ı Hakk'ın hususi bir koruması söz konusudur. O muttakilere öyle bir hassa vermiştir ki onlar bu hassa ile derhal derhal iyiyi kötüden ayırt edip günaha girmekten uzak kalabilirler. Başka bir ayette de şöyle denilir.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Ölüyken kalbini diriltip insanlar arasında yürürken önünü aydınlatacak bir nur verdiğimiz kimsenin durumu karanlıklarda kalıp da çıkamayan kimsenin durumu gibi midir? İşte böyle kafirlere işledikleri güzel gösterilmiştir. Allah'ın Celle Celaluhu dinine omuz veren ve onun yücelmesini hayatına gaye eden insanlar bu ahit ve sözlerinde durdukları müddetçe ve evfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Siz bana verdiğiniz sözde durun ki ben de sözümü yerine getireyim. İlahi dusturu muvacehesinde bir muameleye tabi tutulacak ve Cenab-ı Hak tarafından korunacaklardır. Zira Cenab-ı Hak ayrı bir yerde de İn tansurullaha yansurukum ve yusebbit akdamakum. Siz Allah'ın dinine yardımcı olursanız Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit kılar, sizi kaydırmaz.
İşte bu tür teminatla inşallah ihlas ve samimiyet içinde Kur'an ve iman hizmetinde bulunanlar büyük günahlara girmez. Hatta bazen küçüğünden de korunurlar. Fakat onlar hakkındaki teminat şart ve takdire bağlıdır. Hiçbir kimse hakkında peygamberlerin dışında kesin teminat olduğu söylenemez. Ancak bu türlü koruma ve muhafaza etmeler birer vaka haline gelirse şahıslar hakkındaki ismet tasdiki ancak o zaman olur. Ve biz o zaman falan şahsı Cenab-ı Hak günaha girmekten korudu, muhafaza buyurdu deriz. Evet, Enbiyanın dışındakiler için istikbale ait teminat yoktur. Peygamberlere gelince onların korunmaları mazi ve istikbal bütün zaman dilimlerini kuşatmıştır. Bir de tecrübe ve müşahede ile sabit olan masumiyet var ki Cenab-ı Hakk'ın makbul kullarının Cenab-ı Hak tarafından siyanet ve koruma altına alındıkları görülür ve hissedilir. Büyük insanlar bir yana hepimiz kendi hayatımıza dikkat etsek şartları hazırlanmış nice günahlardan hem de hiç ümit etmediğimiz saiklerle nasıl korunduğumuzu ve nasıl o günahlardan uzaklaştırıldığımızı görür, hayret ve hayranlıkla dehşete düşeriz. Ayrıca sahabe ve sahabe yolunu takip eden insanların mazide işledikleri büyük hayırlar sanki gelecek adına kurulmuş barikatlar gibi onları günahtan korur ve korunmalarına vesile olabilir. Ve adeta لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ ayetinin manasına onlar da dahil edilir. Bunlar bir bakıma mazideki faziletli davranışlarının hatırına Cenab-ı Hakk'ın onları teminat altına alması demektir. Mesela bir şahıs belki günah işleyecek veya günaha ait bir yere gidecektir. Allah Celle Celaluhu onun ayağını kırar ve onu o günah mahalline göndermez. Gözüyle günah işleyecekse gözü görmez. Eliyle işleyecekse bu defa da eli tutmaz olur. Bütün bu hadiselerle ve engellerle Allah'ın Celle Celaluhu sevdiği o kulunu koruduğu anlaşılır. Dünya adına gelen o musibetler ise ukbasını kurtardığı için bir hiç hükmündedir. Bir hadisi kutsi'de mevzumuzla alakalı olarak şöyle buyrulur. Kulum bana kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevgili olan bir şeyle yaklaşamaz. Kulum nafilelerle bana yaklaşmaya devam eder. Nihayet ben onu severim. Ben kulumu sevince de artık onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Bunun bir manası şudur. Ben ona hayrı, güzeli, iyiyi gösterir ve onu hep şer, kötü ve fena şeylerden korurum. Gözü olurum, onun gördüğü de hep hayır olur. İçine marifet damlar ve içinde daima bir hüşyarlık, bir uyanıklık hisseder.
Daima Allah'ı Celle Celaluhu düşünür ve bu düşünce onun içinde adeta yeşerir. O hep hayrı işitir, iradesi hep hayır tarafına meyleder ve o yönde çalışır. Önünde hayra mani olacak ne kadar engel varsa ona bu engelleri aşmayı da kolaylaştırırım. O bana yakındır, günahlarla onun kalbinin ve diğer duyguların yara almasını istemem. Bu hadisi kutsi şu sözlerle bitiyor. Eğer o benden bir şey isterse hemen veririm, iki etmem. Ve bir şeyin şerrinden bana sığınırsa onu korur, muhafaza ederim. Demek ki ister enbiya, isterse Allah'ın Celle Celaluhu salih kulları hakkında diğerlerinin dediği gibi günah farazi ve takdiri olarak kabul edilse de peygamberlerin hepsini salih kullarından da dilediğini Cenab-ı Hak korur ve onlara günah işletmeyebilir. Hazreti Ömer devrinde bir genç vardı. Bu genç mescitten hiç ayrılmazdı. Sanki o bir mescit kuşuydu. İbadetine dikkatli, nafileleriyle de Allah'a Celle Celaluhu yaklaşanlardan olduğu her halinden belliydi. Bir ara Hazreti Ömer radıyallahu anh bu genci mescitte göremez olur. Zaten cemaatin bazı mezheplere göre farz, bazılarına göre namazdan bir rükün ve en azından sünnet-i müekkede olmasının ve bir imam arkasında namaz kılmanın hikmetlerinden biri de bu değil mi? İmam arkasına dönüp cemaatini süzecek ve gelmeyen varsa onu soracak. Bir derdi, bir sıkıntısı olup olmadığını öğrenecek. Hele bu imam Hazreti Ömer radıyallahu anh cemaatle ashab olursa. Ömer cemaat ne kadar kalabalık olursa olsun cemaatini çok iyi tanır ve adeta her gün onları kontrol ederdi. İşte bu genci görmeyince de böyle sormuştu. Acaba falan gence ne oldu? Bir iki gündür mescitte göremiyorum. Cemaat önce cevap vermek istememiş ve herkes gözlerini yere çevirmişti. Ömer'le göz göze gelmemek için Hazreti Ömer radıyallahu anh cemaatteki bu garipliği görünce sorusunu tekrar eder ve içlerinden biri cevap verir. Ey müminlerin emiri, onu uygunsuz bir yere giden yolda ölü olarak bulduk. Seni üzmemek için hemen namazını kılıp gömdük. Hazreti Ömer işi anlar. Sanki Ömer'in gözünden perde kalkmış ve genci asıl mahiyetiyle görmüş gibidir. Hadisenin aslı şudur. Bu genç mescide gelip giderken evi o yolun üzerinde olan bir kadın gence musallat olmuştur. Genç bekardır ve kadın onu yoldan çıkarabilmek için şeytanın bütün oyunlarını kullanmaktadır. Ancak her defasında genç ondan gelen tekliflere karşı mukavemet eder, dayanır ve günaha girmekten kurtulur. Ne var ki her insanın bir de zayıf anı olur. İşte o günde o gencin zayıf anıdır. Kadın bütün aşufteliğiyle ona işaret edince genç dayanamaz ve o eve doğru bir iki adım atar. Birden dudaklarında gayri ihtiyari bir ayetin temessülünü hisseder.
Yani genç gayri ihtiyari olarak bu ayeti devamlı ve ısrarla okumaya başlar. Önce farkına varmadan diline dolanan bu ayet farkına vardığında onun işini bitirmeye yetmiştir. O semavi saika gibi gelen ayet şudur. İnnellezîne ettekav izâ messâhum tâifum mineşşeytâni tezekkerû feizâ hum mubsirûn. Onlar ki takva dairesi içinde yaşarlar. Kendilerine şeytandan bir tayf vesvese geldiği zaman hemen Allah'ı hatırlar ve gözlerini Hakk'a açarlar. Genç sanki gökten kendisine bu ayetler yeniden nazil oluyor gibi bir ruh haleti içine girer. Niyet ettiği işten dolayı Rabbinden çok utanır, haya eder. Rabbinin ona olan bunca ihsanını unutup bir an dahi olsa günah meylinden dolayı ürperir. Ve hele sürçme anında bile Rabbinin onu nefsiyle baş başa bırakmayıp diline saldığı ayetle onu kendisine çevirmesi bu ışık insanı öylesine heyecanlandırır ki kalp balansı bu lahuti heyecana dayanamaz, onu anar ve ötelere yürür. Hazreti Ömer radıyallahu anh gencin serencamesini öğrenince hemen onun kabrine koşar. Kabre doğru eğilir ve sesi çıktığınca bağırır. Ya feta ve limen hafa mekame rabbihi cenneten. Ey genç, Rabbinden korkanları için iki cennet vardır der. Tam bu esnada Ömer'in radıyallahu anh sesine denk gür bir ses daha duyulur ve adeta makber lerzeye gelir. Bu ses o gence aittir ve şöyle demektedir. Ey müminlerin emiri, Allah bana senin dediğinin iki katını lütfetti. Bu ses ister bu gence ait olsun, isterse onun yerine bir melek konuşmuş bulunsun veya bundan hiçbiri olmasın da sema lerzeye gelip bu sözleri söylesin fark etmez. Genç Allah'tan Celle Celaluhu korkmasının mükafatını iki kat olarak görmüştür. Bu hadisenin bizim mevzumuzla alakalı yönü şudur. Şayet bu genç günah işleyip yıkılsaydı günah sadece kendisiyle sınırlı kalırdı. Zira kudvelik ve önderlik gibi bir sorumluluğu yoktu. Halbuki bir peygamber günah işlese cihan yıkılır. Çünkü onlar cihanları temsil etme mevkiinde bulunuyorlar. Bir genci günahtan koruyan Allah Celle Celaluhu böyle bir durumda hiç peygamberini korumaz mı? Efendimiz bir hadislerinde imanın tadını tatmış olan insanları anlatırken küfre girmek kendisine cehenneme girmekten daha kötü gelen insan imanın tadını tatmıştır der.
Sıradan bir insan düşünün ki o insanı Allah Celle Celaluhu küfürden ve isyandan kurtardıktan sonra tekrar geriye dönüşü cehenneme girmekten daha nahoş, daha kerih karşılamaktadır. Onu bu reaksiyona ve günaha karşı tavır almaya sevk eden amil de onun imanından aldığı lezzet ve tattır. Acaba peygambere günah isnat eden talihsizler, peygamberin imanını bu sıradan insanın imanı kadar da mı görmüyorlar ki ona böyle bir isnatta bulunabiliyorlar? Haşa, 100.000 defa haşa ki peygamberlerdeki iman günaha mani olacak seviyede olmasın. Değil peygamberlerin, nice velilerin dahi böyle korunduğunu görmek isteyenler Nefahatül Üns veya Şerani'nin tabakatına bir göz atsalar bu onlara yetecek ve yüzlerce velinin günahlardan nasıl korunduklarını apacık misalleriyle göreceklerdir. Mesela bir velinin önüne yemek getirilir. Fakat yemeğe haram karışmıştır. Veli lokmayı ağzına alır ve dakikalarca çiğner. Fakat bir türlü yutamaz. Anlar ki bu lokmaya haram karışmıştır. İşte Allah Celle Celaluhu bir veli kulunu dahi bir tek lokmalık haramından bu şekilde korursa nebisini korumayacağını düşünmek ne kadar anlayışsızlık ve idraksizliktir, onu siz kıyas edin. Evet, İsmet peygamberlerden ayrılması mümkün olmayan peygamberliğe ait bir sıfattır. Her peygamber bu sıfatla serfiraz olarak dünyaya gelir veya başka bir ifadeyle kendisinde bu sıfat olmayan peygamber de olamaz. Peygamberlerin ismetini ispata geçmeden evvel onların ismetine gölge düşürmek isteyen muharref Tevrat ve İncil'den bazı misaller arz edip sonra da meselenin Kur'an düsturlarına göre tahliline geçerek müfterilere gereken cevabı vermeye çalışacağız. Ancak burada bir iki hususu dikkatinizi çekmeden geçemeyeceğim.